Merhabalar diyelim.
Merhaba.
Bihter'in yeni versiyonu. Siz neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Valla merak ediyoruz tabii. Bir dönem işi de çekilmiş. Arkadaşlarımız oynuyor. Çok merak ediyoruz. Umarım herkesin emeğine sağlık işi olur. Herkesin istediği şekilde. Valla daha izlemedik. Heyecanlıyız.
Bugün herkes bir kıyafet kombiniyle gelmiş, konseptiyle gelmiş, özür dilerim.
Evet.
Siz herhalde birazcık kendinize ayrı tuttunuz bu konseptten. <laughs>
Ben başka bir yerden geldim. O yüzden biraz koştur koştur giyinip geldim. Yetişebilecek miyim diye düşündüm. Ama yine de fena değil mi düşünüyorum.
Kesinlikle balina oyununu soralım hemen. Nasıl gidiyor? Enis Bey olsun, kadro çok harika. Enis Bey'in peruksuz halini de çok merak ettik açıkçası. Siz ilk gördüğünüz anda neler düşündünüz o anda?
Balina oyunu çok güzel gidiyor. Şu an için bayağı sold out gidiyoruz yani. Aralık oyunlarına kadar filan biletlerimiz tükendi. Çok keyifli geçti. Premierimiz de güzel geçti. Çok güzel tepkiler aldık. Yani zaten ekibimizde de Helin de var biliyorsunuz ki.
Evet.
Çok güzel, keyifli bir ekip oldu. Öyle.
Afişteki fotoğrafı sormak istiyorum. Tekrardan soracağım ama Enis Bey'in o hali.
Biz provalarda zaten sürekli gördüğümüz için biz çok alışkındık. Hem performansının yanında hem de böyle bir şeyin olması yani oyunda çok daha gerçekçiliğini sağladığını düşünüyorum.
O halini ilk gördüğünüz zamanki tepkiniz ne oldu? Hep çünkü görmeye alıştığımız bir hali vardı.
Yani şöyle söyleyeyim, biz çok uzun zamandır birlikte prova yaptığımız için biz o kadar şaşıran tarafta değiliz. O sizin tarafınızda.
<laughs> Peki o zaman çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hoşçakalın.